Sonra birlikte futbol videosu part 2 geldi. Futbol videosu. Yani benim en sevdiğim videolardan biri. Arkadaşlar CapCut'um olsaydı edit videoda paylaşırım ama CapCut'um yok. Yüklesem de telefondan ancak. Şimdi futbol videosunun ikincisi. Koydum topu. Görüyorsanız beni. English or Spanish? Beni görüyor musunuz? Sabah olduğu için. English or Spanish? Lafımı geri aldım. Arkadaşlar siz beni galiba iyi görmüyorsunuz. Burada gün var ama burada yok galiba, bakayım. Evet, burada yok. Yok olmuyor. Gün arkadan olduğu için iki yerde oluyor. Evet, görenler yorumları yazmasın. Çünkü yorumlar açık değil arkadaşlar. Arkadaşlar benim ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Orada güzel editler var. Tabii ki arkadaşlar YouTube'dan edit yapıyorum ben. YouTube'dan ben edit yapıyorum. Şimdi Ronaldo karşıda. Ronaldo pası Emin'e verdi. Emin burada. Emin. Ronaldo pas verdi. Ronaldo topa karşısında insanlar. Bir ne kalacağını hareket edemedi. Geçti. Bunu da geçti. Vurdu Emin'e. Emin geldi. Emin geldi. Oha arkadaşlar yanımızdan geçti. Emin karşıda kalacağına. Bilmem ne kalacağını ve gol!
Arkadaşlar. Yani. Arkadaşlar video çok hoş gelirse kendi hakkında size bildirişler diyeceğim. Siz yazmayacaksınız yorumlara. Ben size söyleyeceğim. Yani arkadaşlar şimdi neyse gel videoya. Şu anda penaltının karşısında Emin geçti. Vurdu ve gol! Su! Emin. Arkadaşlar bu arada bu kısa videolar olacak çünkü video paylaşmak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Video paylaşmak için. Arkadaşlar bu arada bir videomda söylemiştim. Yalnız kalıyorum. Evet, ben yalnız arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bazen Revan'la video çekiyorum ama hep tek video çekiyorum. Yani böyle. Şimdi biraz futbol hareketi yapalım arkadaşlar. 3. Bu arkadaşlar. Bunu bilen var mı? Peki rövaşata. Bir kere sektirdim arkadaşlar. Peki buna. Ya bunu atamadım. Ano. Peki arkadaşlar bunu bilen var mı? Böyle topun üstünde biri almaya çalışıyor. Sanki ileri atıp çekiyor arkadaşlar. Neyse. Mesela bunu bilen var mı? Dur.
Şöyle vurmanı. Şunu bilen var mı? Arkadaşlar, peki bu çalmadı. Bak, çalmaları öğretiyorum arkadaşlar. Futbol pis oynayanlar için. Yani arkadaşlar, ben futbolu bir ay çektim. Arkadaşlar. Neyse. Size hareketleri öğrettim. Biraz da futbol sohbet muhabbet ettik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Video like atmayı, kanala abone olmayı, 0 manata video like atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Zile basarsınız, oradan tüm eləyəsiniz. Bitti. Bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Görüşərik dostlar.